Balıkesir şehrimizde liseli genç bıçaklandı.
İleri başlayacağız abi. Burada ambulansa bindirdiler.
Burası Kem Deryası. Merhaba Üstad. Hayır, dursun dursun.
Çek Osman'ı.
Hiç gören olmamış mı lan?
3 tane çay.
He? Lise öğrencisi mi bunlar?
4 tane.
Acaba bu liseli genç kan kaybından ölebilir mi? 3-4 gencin tartıştığı öne sürülüyor. İncirli Camii'nin önünde, hemen arkasında, İncirli Camii'nin hemen arkasında meydana geliyor olay.
Abi kusura bakma ya, bu şüphelinin adını versene bana.